İyi günler değerli izleyicilerimiz. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce haber özetleri. Batı Ermenistan Hükümeti on beşinci yıl dönümünü kutladı. Shogher Bilemjian. Tigranakert'te ücretsiz Ermenice dil kursu başlıyor. Vance'in paylaşımından Ermenilere karşı soykırımı ifadesi kaldırıldı. Montebello'da devlet temsilcilerinin katılmasıyla soykırım kurbanlarının anılması. Portasar Berlin'i fethetti. on iki bin yıllık tarih ilk kez yurtdışında. Tumanyan Günü Kitap Festivali Raffi Kortoshyan. Hamşenliler Birleşin Yeni Topluluk Girişimi. Kilikya'nın Saygın Lezzeti Kololak. dört Şubat'ta Batı Ermenistan Hükümeti kuruluşunun on beşinci yıl dönümünü kutladı. Törensel toplantıda örgütün tarihi başarıları ve Ermeni halkının kimliğini koruma yolları sunuldu. Batı Ermenistan Hükümeti temsilcisi Shogher Bilemjian bir konuşma yaparak hükümetin sadece bir yürütme organı olarak değil, aynı zamanda Ermeni halkının haklarının, kültürünün ve ulusal mirasının koruyucusu olarak da kurulduğunu vurguladı. Yapının iki bin on bir yılında Paris'te kurulduğunu ve iki bin on üç yılından bu yana faaliyetlerinin ağırlıklı olarak Artsakh ve Yerevan'da devam ettiğini hatırlattı. Shogher Bilemjian hükümetin misyonunun sadece ulusun haklarının korunmasını değil, aynı zamanda yerel siyasi ve kültürel alanları da kapsadığını vurguladı. Bazı siyasi güçlerin Batı Ermenistan Ermenilerinin bağımsız bir varlık olarak var olmasını istemediğini, ancak hükümetin Ermeni halkının haklarını ve mirasını korumak için tutarlı çalışmalarına devam edeceğini belirtti. Lidya Markosyan da törende yaptığı konuşmada soykırımın Ermeni halkının yasal ve siyasi kimliğini hiçbir zaman ihlal etmediğini hatırlatarak devletin işgal altında olduğu için ortadan kaybolmadığını vurguladı. Yeni nesillere karşı ulusun yükümlülüklerini bir kez daha hatırlatan Shogher Bilemjian, Batı Ermenistan hükümetinin gücüne inanarak ve geçmiş ile bugün arasında bağlantı kuran çalışmaları sürdürerek Ermeni kimliğinin korunması çağrısında bulundu. Bölgenin kültürel yaşamında önemli ve sembolik bir olay olan Tigranakert'te yakında ücretsiz bir Ermenice kursu başlayacak. Türk Haber Kuruluşu Bianet'e göre Tigranakert Belediyesi Kürtçe, Ermenice ve Asurca dillerinde kurslar düzenliyor. Başvurular şu anda kabul ediliyor. Program dilsel ve kültürel çeşitliliğini teşvik etmeyi amaçlayan eğitim girişimlerinin bir parçası olarak Belediye Bakanlığı Sanat ve Sosyal İşler Ofisi tarafından uygulanıyor.
Kurslar ücretsizdir ve on altı yaş üstü herkese açıktır. Ermenice A bir ve A iki seviyelerinde öğretilecek ve yeni başarılarına ana dillerini öğrenmeye yönelik ilk adımlarını atma fırsatı verilecektir. Tigranakert'te Ermenice öğretmeni bölgenin kültürel çeşitliliğinin tanınmasını ve dil haklarına artan ilgiyi gösteren eğitimsel ve derin sembolik bir öneme sahiptir. Bu, Batı Ermenistan'da Ermeni dilinin yeniden canlanmasında yeni bir sayfa mı açıyor? Zaman gösterecek, ancak ilginin ve beklentilerin yüksek olduğu şimdiden açık. A B D Başkan Yardımcısı Vance'in resmi X sosyal medya sayfasında Tsitsernakaberd Anıt Kompleksine yaptığı ziyaretle ilgili bir paylaşım beklenmedik bir şekilde silindi. İlk paylaşımda kullanılan Ermenilere karşı soykırım ifadesi kamuoyunda ve medyada geniş yankı uyandırmıştı. Ancak paylaşım kısa süre sonra kayboldu. Aynı içeriğe sahip daha sonraki bir paylaşım, Vance'in basın sözcüsü Tyler Van Crick tarafından Ermenilere karşı soykırım ifadesi olmadan yeniden yayımlandı ve bu da daha fazla tartışmaya yol açtı. Montebello'daki soykırım anıtında üst düzey federal, eyalet ve şehir yetkililerinin geniş katılımıyla özel bir anma töreni düzenlendi. Organizatörlere göre yirmi dört Nisan arifesinde yapılan toplantı Ermeni karşıtı duyguların yükselişi ve mevcut siyasi olaylar nedeniyle gerçekleşti. Konuşmada Ermenilere karşı işlenen soykırımın inkar edilemez bir tarihi gerçek olduğu ve bunu inkar etme girişimlerinin kabul edilemez ve kınanması gerektiğini vurgulandı. Artsakh halkının haklarını koruma ve Ermeni kültürel mirasını muhafaza etme ihtiyacı vurgulandı. Anıtta birkaç etkili Amerikalı yetkilinin bulunması açık bir mesaj verdi. Tarih unutulmayacak ve adalet talebi devam edecek. Etkinlik çelenk bırakılması ve kurbanların anısına bir dakikalık saygı duruşuyla sona erdi. Şanlıurfa'daki Taştepeler Projesi kapsamında keşfedilen on iki bin yıllık arkeolojik miras, Batı Ermenistan dışında ilk kez Almanya'nın başkenti Berlin'de sergileniyor. Toplumu keşfetmek, on iki bin yıl önce Portasar ve Taştepeler'de Yaşam adlı büyük ölçekli bir sergi Berlin'deki Müze Adası kompleksindeki James Simon sergi salonunda açıldı. Sergide insan ve hayvan heykelleri, Neolitik buluntular ve Portasar'ın ünlü T şeklindeki dikitlerinin ışık animasyonları da dahil olmak üzere yaklaşık yüz eşsiz eser sergileniyor. Sergi, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nden orijinal eserler ve diğer müzelerden ödünç alınan reprodüksiyonları içeriyor. Alman bilim insanları Portasar'ın keşiflerinin insanlığın avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik bir topluma geçişine yeni bir ışık tuttuğunu vurguluyor.
Sergi on dokuz Temmuz'a kadar devam edecek ve Berlin'in kültür merkezindeki müze adasının tarihsel kronolojisini kelimenin tam anlamıyla ikiye katlayacak. on dokuz Şubat Hovhannes Tumanyan'ın doğum günü ve kitap bağış günü kitap severler için en heyecan verici günlerden biri haline geliyor. Vakfımız Tumanyan'ın yayımlanmış tüm kitaplarını yüzde elli yedi indirimde sunuyor. Her alıcı anıt araştırmacısı Samvel Karapetyan'a adanmış Vartk dergisinin on üçüncü sayısının ücretsiz bir kopyasını alacak. Sevgili Hamşen Ermenileri, Hamşen Ermenileri Birliği yeni bir program başlatıyor ve proje detaylarını sunmak ve tartışmak üzere bir toplantı düzenliyor. Toplantının yeri ve zamanı yakında duyurulacaktır. Eğer Hamşen Ermeniyseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Böylece size daha fazla bilgi verebiliriz. Toplantıda sizi görmeyi dört gözle bekliyoruz. Katılımınız toplumumuz için çok önemli. Görüşmek üzere. Kololak, Kilikya Krallığı'nın en saygın yemeklerinden biridir. Adını yuvarlak şeklinden alır ve çeşitli isimlerle bilinir. Kululik, külürçük, külür, keliyur. Kololak hem et hem de sebzelerle hazırlanır. Uzunlamasına veya küçük toplar şeklinde olabilir. Kızartılmış, haşlanmış, fırınlanmış veya çorbalarda genellikle yoğurt sarımsak sosuyla servis edilir. Bu geleneksel yemek sadece lezzetli değil, aynı zamanda atalarımızın mutfağından bize miras kalan bir tarih ve kültür sembolüdür. Bu lezzetli yemeğin tarifine dair ayrıntıları Western Armenia T V'nin resmi web sitesinde bulabilirsiniz. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.